Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar dünkü video, dünkü diyorum, daha deminki video çok uzun sürdü. Ve bizim şu yeni yüklediğimiz oyun hala mı yüklenmedi? Oğlum se seni ben yükledim oğlum ya. Ben, senin baban benim oğlum, babam benim. Oyunun kurucusu benim. Seni ben yaptım. Seni ben kurdum oğlum.
Yok sen koymadın.
Ya bu arada sallama biraz ya.
Sen
Güzel. Ben ne yaptım söyleyeyim mi? Kurmak için. Gittim önce kendime önce dedim ki kendim şuradaki P U B G Mobile'yi silmek dedim. O yüzden arkadaşlar Lit oynayanınız hala varsa, yani telefonu olursa L'ye girsin yani. L'ye daha iyi. Yani siliyorum yani. Benim tablete şu an Lite'yi ise ha, arkadaşlar girdim tablet dedim. Samsung tablet işte. Aslında tabletler daha güzel olmalı arkadaşlar. Ama biz tabletleri pek hoş hoş bulmuyoruz.
yani bakın bakın.
Bora, gel bir yanıma.
Ben
Küserim.
kanka gel yanıma.
Kanka gel. Gel bir kanka ya. Gel. Kanka. Oyunu bensiz oynama.
Tamam ben.
Küserim. Arkadaşlar ben burada Bora'yla konuşmuyorum. Yani bize konuşmak istese benimle konuşmayacağım yani. Boş verin onun tarzını. Yani gerzelik yapıyor. Tembel. İlla arkadaşlar bir şey yükledik diye siniri bozuldu. Yani onu şimdi trolleyeceğim. Öyle böyle değil.
Cin köpeği nasıl çalar? Dindan don.
Senin gibi çalır. Bing gang gum diye buraya.
Yo anne doğrusu. Senin annen.
Gel. Şimdi sana bir tane oyun daha göstereceğim. Öyle böyle değil. Senin annen mi aldı telefonu bu arada?
Yo ben verdim.
Annene mi?
Bir de bu oyun yüklediğimiz oyun var ya.
Evet.
O bende hızlı yükleniyor.
Onu ben size oynamayacağım değil mi? Oyunda çünkü buluşma var. Yani ben size oynamam. Arkadaşlar. Bora gel. Güzel bir tane buluşmalı oyun görmüştüm. Onu yüklerken. Ama öyle böyle. Öyle böyle. Arkadaşlar. Kanka beğenir misin bilmem ama <clears throat> galiba beğeneceksin. Senin beğenmeyeceğin bir şey değil oğlum.
Beğenmedim.
Gel bir gel. Gel. Hani senin sevdiğin örümcek adam oyunu var ya.
Bana.
Bir de gel gel. <laughs> Gel git yapıyorum çünkü. Şunu yükledik ya şimdi.
Maske ya. Onu kızar değil mi?
Ne?
Kızar değil mi?
Güzel, ben yükleyeceğim.
Hmm, kandırdım ya. En iyi yerde var.
Bunun trollüne başlayacağım şu an arkadaşlar ya. Troll diyor bizi. Sinirlendim şu an. Çok sinirlendim. Arkadaşlar videoyu burada kapatabilir miyiz lütfen? Çünkü benim bu
Tamam bak en iyi oyunu buldum. Hayır yalan değil. Allah çarpsın.
yalansa Allah çarpar ama. <laughs>
İyisi var. En iyi oyunlar. Köpeğim diye var ya.
Sen bunu mu diyordun? Köpekli zombi oyunu.
Evet.
Ben bunu Tövbe bismillah, tövbe bismillah.
Bana da yükle. Bana da yükle.
Bu ne lan götüm? Bu ne?
Anne bu görüyor.
Evet ya. Arkadaşlar. Şimdi buraları keseceğim. Çünkü görüşürüz. Arkadaşlar. Lütfen abone, like atın. Lütfen.